Bir gün birisi Peygamber Efendimiz'e sorar. Ben kime iyilik yapayım? Peygamberimiz annene der. Sonra tekrar kime diye sorduğunda tekrar annene der. Adam tekrar sorar. Peygamberimiz tekrar annene der. Adam tekrar sorunca Peygamberimiz bu sefer babana diye cevap verir. İslam alimi Bediüzzaman Said Nursi Risale-i Nur'larda annelerden şöyle bahseder. Lemalar adlı eserinde. Ben bu 80 sene ömrümde 80 bin zatlardan ders aldığım halde kasem ediyorum ki en esaslı ve sarsılmaz ve her vakit bana dersini tazeler gibi merhum validemden aldığım telkinat ve manevi derslerdir. Evet, insanın en birinci üstadı ve tesirli muallimi onun validesidir. Bu münasebetle ben kendi şahsımda kati ve daima hissettiğim bu manayı beyan ediyorum. Ayrıca, evet, bir valide veledini tehlikeden kurtarmak için hiçbir ücret istemeden ruhunu feda etmesi ve hakiki bir ihlas ile vazife-i fıtriyesi itibarıyla kendini evladına kurban etmesi gösteriyor ki, hanımlarda gayet yüksek bir kahramanlık var. Bu kahramanlığın inkişafı ile hem hayatı dünyeviyesini hem hayatı ebediyesini onunla kurtarabilir, der.